Rabbime elimi açtım, ellerimi açtım, Ya Rabbi dedim. Ya Rabbi, her gün beni çağıran nidaya kula- geliyordu kulağıma. Hayya alas-salah, haydin namaza diye duyuyordum. Derinden bir ses. Hayya alel felah, haydin kurtuluşa. Yani birincisinde namaza gel diyor, ikincisinde kurtuluşa. Namaza gelirsen kurtulursun demektir bir anlamda. Kurtuluşa beni çağırıyordu her gün müezzinin kelimeleriyle, müezzinin sesiyle, ama çağıran Allah'tı Celle Celaluhu. Müezzini aracı kılıyordu. O, okuyan hocamızı aracı kılıyordu ama beni çağıran Allah'tı Celle Celaluhu. İki cihan serveri Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Rak'atel fecri hayrun mined dünya ve ma fiha. Sabahın iki rekatı dünya ve dünyanın içindeki her şeyden daha hayırlıdır buyurduğunu duydum. Bunu öğrendim. Sabahleyin sabah namazının farzından önce kılmış olduğumuz iki rekatlık sünnetin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadeleriyle dünya ve dünyanın içindeki her şeyden daha hayırlı olduğunu öğrendim. Söz veriyorum ben senin huzurunda. Nefsime söz veriyorum. Sana söz veriyorum ya Rab. Bundan sonra Allahu Ekber'i duyunca zihnimi, kalbimi meşgul eden en büyük meşguliyet senin huzurunda kıyama durmak, rükûya eğilmek, secdeye varmak, ibadetimi yapmak olacak. Ya Rabbi sen bana yardım eyle. Bundan sonra bir namazımın kaçtığını görmeyeceksin diye niyetlendim. Sen bu niyetimi gerçekleştirmek için bana yardım eyle ya Rabbi. Ne güzel bir insansın sen. Ne kadar güzel bir söz verdin. Ne güzel bir kararın var. Allah kararında seni mübarek ve daim kılsın. Ayaklarını sabit kılsın. Allah nefsine ve şeytana karşı, seni çelen yolundan çevirmeye çalışanlara karşı sana yardım eylesin diye dua ederiz kıymetli kardeşlerim.